Birden daha yüksek bir izleyici sayısına geldiğimizde başlayacağım.
Galiba daha fazla kişi gelmeyecek. O yüzden başlıyorum. Direkt sıfırdan başlıyorum. Evet, daha adımı yazma kısmından yapacağım da. Tabi açılırsa. Başlıyor. Oyunu şu an Türkçe yapmadım. Yani unuttum kısacası. Fakat büyük ihtimal bir sonraki yayında oyun Türkçe olmuş olacak. <coughs> Tamam. Adımı kanalın ismini yapacağım. Hop. A. Ya. Burada yazmak çok zor. Klavyedeki tuşları saymıyor. Hop. Ha, çok zor. Dur. Bir de dümdüz olmadığı için de harfleri bulmak zor. Ha. T nerede? Aa, dur. Yok, T yazalım o zaman. Hop. Daha anlamlı olur. Yok. Undertale sonuçta. T. Bu da olur. Birazcık yok ya, çok saçma oldu. Direkt ben direkt adımı yazayım hani o zaman. Ya yazamıyorum. He, yazdım sonunda ya. Adımız Ömer olsun. Ömer. Evet. Ama öğsüz. O. <clears throat> Tamam. Hikayeye geçmeyeceğim. Okuyacağım. Aa, hikayeye geçtim diye saydı. Hayır ya. <coughs> Şu an tek kişiyiz. Neyse. Evet, Flowey. Tamam. Şu an yazılar Türkçe olmadığı için yazıları geçeceğim. Zaten çoğu kişi biliyordur. Tamam. Yine bizi kandırılıyor. Direkt kanacağım. Tamam, geçiyorum. Burada bunun böyle bir özelliği varsa diğer canavarlara saldırırsa her türlü kurtulmaz. Her türlü yener ama. Yani neden bu yeteneğini hiç kullanmamış? Yoksa bütün bossları yener yoksa tek bir vuruşta. Sans'ı bile tek de öldürebilir. Sadece ona sıra gelirse. Tamam. Biliyorum biliyorum. Buralarda hep bulmaca var. Tamam. Anladık. Speedrun speedrun. Hop. Hiç dinlenmeye bile zaman vermedim desem. Diğer oda. Normal son yaptığım için iyi son yapmaya çalışmayacağım. Bam! 30 hasar. İyi. Mankenle konuşmak için mi? Cansız manken. Neden konuşayım ki? Neyse. Buraya git. Çekiyor. Evet, tek de tamam. Diyoruz. Geç geç geç. Bekliyoruz. Oyunun sesini mi kısayım? Tamam. Kısa işte ses. Şu an sesi şu an nasıl? Şu an iyi olması lazım. Herhalde şu an daha iyiydi, değil mi? Hayır, beni bırakma. Şu an sesim geliyor mu?
Yayındakiler. İnşallah geliyordur. Burada neden bu kadar uzun? Merhaba, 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 merhaba. <gasps> Oyunun sesi iyi mi şu an? Tamam. Sesimi duyuyorsunuz da. Oyunun sesi güzel mi? Çıkıyorum. Tamam. Save yap alayım. Arayı. Şeker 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 bitti. Tamam. <clears throat> Her türlü düşüyorum burada. Buradan ilerliyorum. Hayır ama hayır ya, şimdi 10 milyon kez sayacak. Aa, en sevmediğim kısım. Aa, nasıl ben kaçırdım onu? Şimdi tamam. Hiç savaşmaya uğraşmayacağım. Sonuçta kötü son da yapmıyoruz. Süper. Hadi direkt başlayabileceğim kişileri direkt başlayacağım. Çekte geçiyor musun? Gerçekten çekte geçtim be. Harbiden ezberlemişim. Neden? LOL. Şimdi 10 yıl böyle bekleyeceğiz. 10 yıl bunun sadece düğmede durmasını bekleyeceğiz. Yine çıkacak. Yani Kaya'yla nasıl konuşuyorum hiçbir fikrim yok. Veya Kaya nasıl konuşuyor onunla alakalı hiçbir fikrim yok. Ama yani save atacağım. Aa, dur bir saniye. Neyse. Şimdi hayalet fight. Hayalet fight ne? Yine bunu başlama yöntemini kullanacağım. Daha kısa sürüyor. Hatta yapmayacağım ya. Direkt çat öldüreyim. Ama 18 vuruyor. Bu nasıl mantık? Tamam. Bam. 18. Tamam. Bekliyoruz. Mola. Tamam. Bam. 16. Az kaldı. Neden bu kadar güzel uyudu?
Bam. Son vuruşluk bir can. Son bir vuruş kaldı. Öl. Of, son vuruşu. Doğru, bunu öldüremiyorduk. Neyse git artık, git. Tamam, anladık anladık. Git artık. Oo. Bir tane experience point'i kaybettim. Oley. İyi, oley oley. Canımı doldurdum. Yani büyük ihtimal. Hatırladığım kadarıyla save yıldızlarından save alınca o nasıl bir cümleydi? Al. Al. Param kalmadı. Hayır, bir parayı da kaybettim. Merhaba. Merhaba Fırgit. Merhaba Fırgit. Bekle ne? Spray. Dans, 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 dans. Erik dalı. Bye bye. Lütfen ayama. Bu no artık herkes ezberlemişti. Bu burada. Bu burada ne be? Neyse. Buradan çıktım. Neden artık gelmeyin? Fight. Bam. Tek atamıyor musun? Ay ay ay. Ay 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 ay. Evet, canım doluyormuş. Hayır, bu çok değişik. Gittikçe hızlanıyor. Tamam, öldü. Normalde sprey edecektim de bunu geç düşündüm. Ya zaten açıkmış burası. Buna basacağım. Bu bulmacayı da herhalde herkes ezberlemişti de. Buna bak. En üsttekiydi. Yok. Yeşil miydi? İnşallah en üsttekini deneyeceğim gene de de. Şimdi canavar gelecek. Bam. Ha. Normalde canavar geliyordu. Heh, tam doğru. Lütfen bak. Neden? Neden? Şimdi şey yapabiliyordum galiba. Evet, sprey. Buydu. Ya en sevmediğim bölümlerden birisi burası. Hep canavar geliyor. Burada. Yok bu. Ya hep karıştırıyorum.
Bu. Heh, evet sonunda. Bastım zaten. Hayır. Aa, sen de gelme artık be. Hep sen geliyorsun. O ya fake, çok güzel fake atmışsın da. Sonrasını getiremedim. Tamam. Heh, burada oyuncak bıçağı alabiliyoruz. <clears throat> Yukarı. Al bunu. Aşağı in. Sola geç. Yukarı ilerle. Yukarı çık. Buradayım zaten. Kimi arıyor? Evet. Geç geç geç. Save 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 save. Tamam. Geç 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 geç. Geç geç geç. Geç. Tamam. Uyu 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 uyu. Sibit yan sibit yan. Tutamı ver. Tutamı ver. Tutamı geri ver. Tamam. Hemen sola geçelim. Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek Eve git. Eve. Eve nasıl gideyim? Nasıl? Yunis neydi be? Nasıl buradan çıkabileyim? Nasıl buradan çıkayım? Hayır, orayı yok edemezsin. Orayı yok edemezsin. Orasının çıkış olduğunu biliyorum. Orayı yok etme. Hayır. Ben çıkacağım oradan. Çekil. Lütfen. Artık. O da bunu öldürmeyeceğim. Çok fazla sprey yapınca zaten bu yakıyor zaten, ölemiyor. Ölebiliyorum da. Hani çok nadir ihtimalle ölebiliyorum. Troll eğer çok zorlarsan öldürebiliyor. Hatta deneyelim ya. Ve canımı direkt eğiteyim. Ölmeye çalışayım yani. Bir ihtimal ölebiliyoruz burada. Zor da olsa bir şekilde yapabiliyoruz. Ama gerçekten çok zor.
Hop. Hadi. Ya çok zor. Hadi hadi hadi. Bir şekilde ölüyorduk, ölebiliyorduk. Düzeltmemişlerdi de 10 yıldır yani ondan daha fazla da olabilir, az da olabilir. Güncelleme gelmediği için düzeltemezler de. Hadi artık öleyim. Ölmek istiyorum ya. Oyun en sevdiğin şey işte. Birisinin ölmesi. Yani oyuncunun. Hayır ya. Ölemedim. Tamam anladık anladık. Şimdi çekil lütfen. Artık çekil. Çekil. Yeter. Şu an acaba savaşsam ne olur? Tabii ki yapmayacağım da ne olur acaba? Lütfen çekil. Lütfen artık sadece geçmek istiyorum. Sadece geçeceğim. Sadece geçmek istiyorum. Heh sonun. Bu şarkı çok güzel ya. Da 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 dam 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 dam. O üç kişi olmuşuz be. Tamam. Dam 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 dam. Neyse geç. Geç. Anladık anladık ya şimdi lütfen geç. Çiyorum. Artık bırak pesimi. Anladık ya anladık. Sağ sol sol sağ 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 sol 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 sağ sol. Tamam geç. Ya bu da Flavi'yi unutmuşum. Çekil tamam. İlerliyorum. Ve oyun aslında da yeni başlıyor. İki kişi olmuşuz. By Toby Fox.
Hadi birazcık YP yapayım burada. Yani hiç oynamamız ve su çok kötü YouTuber'lar var ya, on taklidi yapayım. Çabuk mu kayıldı? Oh. <laughs> Tamam, yapmayacağım. Merhaba Sans. Aa, burada durunca daha çok yiyormuş. Ve gözüne sayı bir şey mi çıktı? Burada Sans gözükmüyor muydu ya? Bana öyle bakma. Neyse. Tamam. Kim olduğunu çok iyi biliyoruz. Zaten açıklamada bile var da. Bir saniye. Bunu tutmazsak ne olur? Doğru. He, tutuyorduk. Bunu ben yapmıyorum. Üç kullanıcı izliyor. Tamam. Geç. I am Sans. Sans the Skeleton. Yani ben iskelet Sans. Açıklamadaki gibi. Çok kötü söylüyorum ya. Geç. Tam senin şeklindeki lambanın altına geç. Ay yanına. Çok güzel dizayn edilmiş bu lamba. Babuyus. Papuyus geldi, babuyus. Muhteşem papuyus geldi. Muhteşem papuyus. Sinirlenmesin. Kemik bekle. Ne diyecek Sans? Oh, Sans. Burada şey mi diyor? Ama burada kemikliğim mi ağrıyor diyordu. Geç. Papayus. He? Neden? He? Dedi. He? O 4 kişi olmuşuz. Çok iyi. Sev yıldız hemen. <coughs> Geç. Tamam. Yes. Bu ne be? Envanterim dolmuş. Bunu almayacağım şimdilik.
Bu çok güzel bir sahne. Dın dın dın. Sağ sol sol sağ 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 sol sol düz düz arka arka düz sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol. İleri. Arka. Sans. Bu bir insan mı? Bence o bir tas. O. Hey. Tasın.